Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba. Hoş bulduk Murat. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Hocam izninizle bir duyuru yapabilir miyim?
Duyuru mu? Hadi yap bakalım.
Evet arkadaşlar, www.sorukolik.com sitesinden ücretsiz üye olup canlı soru çözüm yayınlarına katılabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederek nasıl ücretsiz üye olabileceğinize ve hangi günler hangi canlı yayınlar diye takip edebilirsiniz.
Üye olunur. Ya matematik var, bir de geometri mi başlamış?
Evet hocam, arkadaşlar ufak bir ipucu vereyim mi?
<clears throat> Hadi ver bakalım.
Gelecek zamanda inşallah diğer derslerde başlayacak.
Wow.
Ha, istediğiniz zaman aynen.
Bence çok işe yarıyor ya. Ben takip ediyorum çünkü katılıyorum yayınlara. Gayet güzel soru çözümleri oluyor. Bir de yapamadıkları soruları da atıyorlar yanılmıyorsam.
Evet.
Ücretsiz onların da çözümleri geliyor.
Aynen.
10 numara.
Evet, bu arada arkadaşlar canlı soru çözüm yayınlarını beklemek zorunda değilsiniz. İster videoların yorumlar bölümüne, isterseniz sosyal medya hesaplarından bize sorularınızı gönderebilirsiniz.
Aynen.
En kısa zamanda tekrardan cevaplarını size gönderebiliriz diyelim.
Evet, kısa sürede dönüş oluyor.
Aynen.
Bence kaçırmayın arkadaşlar bunu. Çok iyi bir fırsat. Hele şu sıralar zaten dershaneye, okula gitseler de öğretmenler çok yoğun oluyor şu dönemlerde.
Evet. Hı hı.
Bakamayabiliyor. Hepsine sorularında böyle kısıtlı bakmalar olabiliyor. Yapamadıklarını hemen gönderip pıt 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 orada cevabına ulaşabilirler.
Evet. Ha, evde otururken bile.
Aynen aynen. Bir de akşamları mesela takıldın. Gönder ya, belki müsait olan bir hocamız varsa hemen çözer.
Aynen.
Geri dönüş sağlar onlara. Çok da iyi olur. Peki.
Hemen o zaman konumuza dönelim. Bugün ne anlıyoruz?
Haydi o zaman dönelim arkadaşlar duyurumuzu yaptıktan sonra. Duyu organlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizde 5 duyu organı vardı. Biz 2 tanesini hallettik.
Evet.
Neyi hallettik? Göz ve kulağı hallettik.
Hı hı.
Şimdi bu videomuzda neyi işleyeceğiz peki? Koku alma ve tat alma.
Koku. Tat mı? Ha, ikisi bir arada.
Aynen, ikisini bir arada işleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Koku ve tat alma duyularından bahsedeceğiz sizinle bu videomuzda. Koku duyusuna baktığımızda koku çok garip bir şeydir ya.
Evet.
Değil mi? Ya bazılarına göre yok.
Havadaki göl.
Mesela sallıyorum ya. Bir çiçek sana çok güzel kokarken ben o güzel gelmez yani o koku.
Niye o?
Kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Ya da bir ortamın kokusu. Bize bazı şeyleri çağrıştırabilir, doğru mu?
Hmm.
Mesela hastanede kötü bir anımız geçtiyse hemen hastane kokusu almaya başladığımızda o kötü an gözümüzde canlanabiliyor.
<laughs> Evet.
Haklı, ben mi?
Bildiğiniz hani bir şeyi oradaki hayali yaşıyoruz hani gözümüz.
Bana mı öyle geliyor ya da? Evet evet, yaşıyorsun. O yüzden ben hep derim ki her ortamın, her evin, her insanın kendine ait bir kokusu vardır.
Aynen.
Ya mesela senin sürekli kullandığın bir parfümü ben başkasında duyduğumda bana seni çağrıştırmaz mı?
Evet.
Çağrıştırır. Bu yüzden ben derim ki koku almanın hafızayla, yani geçmiş anılarla bir bağlantısı mutlaka vardır. Bilmiyorum yapıyorlar mı bu tedaviyi ama hafıza kaybı yaşayan insanları bence böyle eski kokulara ya da ne bileyim sürekli etkileşim halinde bulunduğu yerlere götürerekten çağrışımlar bulundurabilirler diye düşünüyorum.
Hmm. Aynen.
Eğer yapmıyorlarsa bunu bir araştırabilirler.
Evet.
Bunu da yapabilirler.
Hocam bir de şey diyeceğim ya.
Ben hasta olduğum zaman mesela çorbanın tadı falan çok değişik geliyor ya.
10 numara geleceğiz şimdi, neden değişik geliyor? Çünkü sadece sana değil, bütün insanlara böyle geliyor.
Hmm. Aa,
Ya biz hasta olduğumuzda annemizin en sevdiğimiz çorbası bile tadı, yani sen buna bir şeyler mi yaptın falan diyoruz.
evet.
Doğru mu yani?
Aynen kötü yapmış gibi geliyor.
Aynen bir kötü yapmış gibi geliyor. Tat almanın, koku almanın birbirleriyle ilişkisi var ve bunun da işte bu hastalıklarla ilişkisi var.
Aa,
O yüzden bu videoda ikisini birlikte anlatacağım.
tamam.
Hemen istersen bir başlayalım.
Başlayalım hocam.
Soruların da cevabını bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar biz koku almayı burun dediğimiz organımızda yapıyoruz. Her insanda bir tane burun var. Neden iki tane yok Murat?
Ben de biraz büyük hocam, iki tane sayılır ya.
<laughs> İki delik var ama.
<laughs>
<laughs> Peki. Burnumuzun üst kısmında arkadaşlar böyle koku alanı dediğimiz alan bulunuyor. Bu koku alanında reseptör hücreler ile epitel hücreler yer alıyor.
Hmm,
Biz bu bölgeye sarı bölge diyoruz.
tamam.
Tamam mı? Sarı benekle karıştırılmasın.
Sarı.
Hemen parantez açalım. Sarı benek gözde görmeye yarayan yapıydı.
Hı, doğru. Evet.
Sarı bölgede burunda koku almayı sağlayan yapı.
Hmm, tamam.
Tamam mı? Koku reseptör hücrelerinin her biri özelleşmiş sinir hücreleridir. Bu hücrelerin algılayıcı uçlarında yer alan siller epitel hücreleri tarafından salgılanan mukus içerisine uzanır. Mukus dediğimiz şey aslında bizim çok kaba tabiriyle arkadaşlar sümük diye adlandırdığımız yapı diyebiliriz.
Hmm, evet.
Reseptör hücrelerin aksonları ise merkezi sinir sistemindeki koku soğancığına bağlıdır. Yani buraya girer ve buradaki koku sinirleri ile sinaps yaparlar.
Hmm.
Sinaps dediğimiz arkadaşlar iki sinir hücresinin bağlantı yaptığı bölgeydi. Duyu hücreleri mukus içerisinde çözünebilen ve yayılabilen koku molekülleri tarafından uyarılıyor. Duyu sinirlerinden oluşan impulslar talamusa uğramadan direktmen beyne gidiyor. Koku duyusunun bir istisnası vardı arkadaşlar.
Hmm.
Talamus için demiştik ki 4 duyu organının bu uğrayıp dağıldığı yerde koku uğramıyordu. Koku direktmen bizim merkezi sinir sistemi yani uç beynimizde direkt bağlantılı olan bir yapı, bir organdır arkadaşlar.
Aynen.
Geçelim mi Muratcığım?
Geçelim hocam.
Uzun süre aynı kokuya maruz kalmak reseptörlerde bir süre yorgunluğa neden olacak arkadaşlar. Bu yorgunluk sonucunda da impuls üretimi azalacak ve sonra tamamen sonlanacak.
Hmm.
Bu yüzden biz yeni girdiğimiz bir ortama, ilk girdiğimizde oranın kokusu bize kötü gelse bile mesela okullarda hepimiz sınıflara giriyoruz.
Aynen.
Hele bir de geç kaldıysak sınıfa bir giriyoruz, of leş, hiç hava kalmamış, oksijen kalmamış.
Evet.
Ama girdikten böyle 3-5 saniye sonra oraya hemen uyum sağlıyoruz, değil mi? Hiç umurumuzda bile olmuyor artık oranın kokusu.
Oksijensiz solunumu yapıyoruz.
Aynen oksijensiz solunuma başlıyoruz.
<laughs>
İşte bizim bu girdiğimiz ortama adapte olmamızın nedeni biz duyusal adaptasyon diyoruz. Tamam mı?
Hmm.
Duyusal olarak bulunduğumuz yere adapte oluyoruz. Ya da bir gülü kokla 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 sürekli koklarsan belli bir süre sonra artık kokusunu hissetmeyeceksin onun.
Evet.
Bu duyusal adaptasyondan peki nasıl kurtuluruz arkadaşlar? Reseptörlerin duyusal adaptasyonu sonucunda koku bir süre sonra hissedilmez. Ancak farklı bir yeni koku geldiğinde, farklı kokuyu algılamaya başladığımızda bizim tekrardan koku reseptörlerimiz çalışmaya başlar. Bu da burnumuzun içi.
Aa, bu kadar mıymış?
Evet.
Böyle miymiş?
Bu kadar mıymış, böyle miymiş, bilmem böyleymiş herhalde Murat'cığım. Şimdi arkadaşlar bizim kokuyu algılayabilmemiz için kemoreseptörler dediğimiz maddelerin görev alması gerekiyordu.
Hmm.
Evet, hemen bir alta bir kopya çekeyim mi Murat'cığım?
Çekelim hocam.
Bakalım yeni konuya mı geçiyoruz yoksa devamı var mı?
Şöyle.
Yok, yeni konuya geçiyoruz. O zaman ben burada bir anlatayım bunu. Şimdi arkadaşlar bizim burnumuzda kokuları algılayan kemoreseptörlerimiz vardı. Doğru mu?
Ben çektim havayı. Direkt kemolar mı?
Kemoreseptörler evet şu an uyarıldı ve orada hemen impulslar oluşmaya başlıyor.
Tamam.
İşte bizim bu kemoreseptörlerimiz nasıl aslında direktmen uyarıyı algılamıyor, ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk önce bizim kokuyu algılayabilmemiz için bu mukus içerisinde bu maddelerin çözülmesi gerekiyor.
Hmm.
Eğer koku mukus içerisinde çözülmezse biz o maddenin kokusunu algılayamıyoruz Murat, tamam mı?
Aa, iyiymiş.
Şimdi mukus da çözüldü ya. Çözüldükten sonra bizim bu kemoreseptörlerimiz uyartıları algılıyor. Algıladıktan sonra sarı bölge dediğimiz bölgeye gönderiyor.
Tamam.
Sarı bölge hemen burnumuzun üzerinde bulunuyordu. Doğru mu?
Şurada.
Burada epitel hücreler bulunuyordu. Kemoreseptörler bulunuyordu. Bunlar bu uyarıyı algıladıktan sonra nereye gönderecek? Koku talamusa uğramadığı için direktmen bizim uç beynimize.
Beyin.
Evet, beynimize gönderecek. Bu beyinde bulunan koku reseptörlerine de biz koku soğancığı diyoruz aslında.
Hmm.
Bunlar sarı bölgeden koku soğancığına gönderildi ya. Bizim kemoreseptörler ile koku soğancığındaki impulslarımız, diğer nöronlarımız sinaps yapıyor. Yani bağlantı kuruyorlar her biri. Algılanan kokular bu yeni nöronlarımıza aktarılıyor ve bu nöronlarla bizim uç beynimizde değerlendirme gerçekleşiyor ve biz o cismin kokusunu algılamaya başlıyoruz. Peki hasta olduğumuzda neden bize güzel gelmiyor o kokular?
Hmm.
Çünkü mukusumuz azalıyor bizim. Mukus azalınca mukus içerisinde kokular çözülemiyor. Çözülemediği için de biz kokuyu net bir şekilde algılayamıyoruz ve bize işte tadı kötü geliyor, kokusu kötü geliyor. Tamam mı?
Hmm.
Bu mukustan kaynaklanıyor.
Tamam.
Şimdi devam etsen al ablam. Al, tat duyusu. Tat duyusuna baktığımızda kokuyla tadın birbirleriyle bağlantılı olduğunu söylemiştik size.
Evet.
Tat duyusunda arkadaşlar şöyle tat alma organımız ne desem?
Değil.
Dil dersin değil mi?
Değil. Dilimiz.
Dilimize biz tadımızı algılıyoruz. Dilimize baktığımızda arkadaşlar dilimizin üzerinde bizim böyle hatta çok sıcak bir şey içince çok daha net belli oluyorlar.
Hmm.
Böyle tomurcuklar var.
Evet.
Minnak minnak böyle pütürcük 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 yapılar var.
Minicik, minicik.
Bu pütürcükleri biz tat tomurcukları diyoruz. Onların işte üzerinde bulunan yapıya kabarcıkları da papilla diyoruz. Tamam mı?
Hmm. Papilla. Güzelmiş ismi.
Aynen papilla. Güzel değil mi?
Hele çekirdek yerken hocam o pillalar var ya.
Değil mi? Değil mi? Baya baya. Papillamızda bulunan işte o tat tomurcukları tat duyusunu algılayan reseptör hücrelerini içeriyor. Bu reseptör hücreler değişikliğe uğramış aslında epitel hücrelerden farklılaşaraktan oluşmuş yapılardır. Bunlar uçları serbest mikrovillüslü yapıya sahiptir. Mikrovillüs demek böyle yüzey alanını genişleten minnak minnak yapılar demek aslında.
Hı hı. Tamam.
Ve taban kısımlarında bunların duyu nöronlarıyla bağlantılı. Tat tomurcukları tükürük sıvısında çözünen maddeleri algılıyor. Aynı bizim kokuyla bu çok birbirine benziyor.
Hmm.
Bunu da tadını algılayabilmemiz için tükürükte çözülmesi gerekiyor.
Tamam.
Bu impulsların duyu nöronları ile önce talamusa, daha sonra da beyin kabuğundaki tat merkezine iletilerek değerlendirme gerçekleşiyor. Tat tomurcukları 5 farklı tadı algılıyor. Gördün mü?
Azıcık gördüm. Ama biliyoruz hocam ya.
Tamam. Hayır. Hadi say bakayım.
Hepimizin bilir. Tatlı, tuzlu, ekşi, acı.
Heh.
Bu kadar.
5 dedik ama.
4 tane yetmez mi hocam?
Hayır, yetmez.
Hocam pazarlık yapalım ya.
Hayır, olmaz. Şimdi arkadaşlar bu sene, hatta geçen sene var mı? Geçen sene bazı kaynaklar almıştı da bu sene kesin artık bizim MEB müfredatında da olan bir şey bu.
Ne ya?
Umami denilen yeni bir tadımız var. Evet, artık dilimiz 4 değil 5 tane tadı algılıyor.
Ah, kim çıkartmış?
Bu umaminin tadı şöyle bir şeymiş. Tuzlu etli karışımı bir şeymiş. Nasıl bir şey oluyorsa. Bunun tadını genelde şeye benzetiyorlar.
Ben tatmadım yani.
Boza. Boza mesela umami tada gidiyor. Hani böyle ekşimtırak değişik bir şey.
Hiç içmedim hocam.
Ya da yeşil çay.
Onu da içmedim.
Evet, tamam. Bunların tadı umami diye artık adlandırılıyor arkadaşlar. Yani herhalde bir sınıfa koyamadıklarımız umami mi oluyor? Ne oluyor? <laughs> Bilmiyorum ama bozanın tadıyla yeşil çayın tadı umami tat grubuna giriyor.
Hmm.
Şimdi Murat'cığım.
Fazla durmaz, çıkartırlar hocam bunu ya.
<laughs> Yok yok, artık bulunmuş. Şimdi tat ve koku reseptörleri beyne giden yolları ve reseptörleri birbirinden bağımsız olmasına rağmen birbirleriyle etkileşim halinde demiştik az önce de. İşte hasta olduğumuzda mesela bunun tadının iyi algılanmaması.
Hı hı.
İşte bizim bir şeyin tadını algılayabilmemiz için besinin görünüşü dikkatimizi çekiyor. Yani onun eğer çirkin görünüyorsa tadının da çirkin olacağını düşünüyoruz. Doğru mu? Bir yeni restoranta gittik, böyle bizim önümüze hiç süslemeden lap böyle koymuşlar yemeği, al ye demişler.
Aynen. <laughs> Hayır.
Yer misin? Yani biraz böyle görünüşüne bakarsın, doğru mu?
Hı hı.
Kokusu aynı şekilde bizim besinin tadını algılamamızda etkili. Ben biraz şeyim böyle illa bir yeni alınan bir şeyi koklama huyum var. Yani koklarım ya da yeni yemeği ondan sonra tadına bakarım.
Aynen.
Sıcak ya da soğuk olması aynı şekilde, katı veya sıvı olması tadın algılanmasında etkili olan etmenlerdir. Bizim yaşlandıkça dildeki tat tomurcuğu sayısı azaldığı için tat almada da birazcık böyle sıkıntılar olabiliyor.
Hmm.
Şimdi ben burada neyi anlatacağım? Birazcık onu şey yapalım.
Hamburgerim hocam. Çok güzel hamburgere benziyor ya.
Yok, hamburgeri Anlatmayacağım da ilk önce şeyden bahsedeyim size tatla ilgili. Şimdi arkadaşlar bizim tat reseptörlerinin algılanabilmesi için tükürükte çözülmesi gerekiyor demiştik ya.
Hı hı.
Eğer tükürükte bu besin çözülmezse biz o cismin tadını net algılayamayız. Geçen sene ben bir deney yapmıştım öğrencilerimle. Çok da keyifli olmuştu. Hatta bugün keşke sen ne yapsaydık diye şu an düşünüyorum.
Hmm.
Ne yaptık biliyor musun? Ben böyle birkaç tane yumuşaklığı, dokusu birbirine uyumlu olan besinler götürdüm okula.
Tamam.
Sonra birkaç gönüllü öğrenciyi dışarıya çıkarttık. Biz o besinleri görmesinler diye. Sonra gözünü bağlayaraktan sınıfa aldık. Sınıfa aldıktan sonra işte mesela sallıyorum elmayla patates. İkisi de böyle sert ya.
Aa. Hı hı.
İşte ilk önce ağzına veriyoruz bunun tadı ne filan diye. Hatta ilk öyle yapmadık. İlk önce dilini bir peçeteyle kuruttuk. Yani tükürük gelmesini engelledik. Sonra dilinin üzerine besini koyduk. Besini koyunca dedik ki bunun tadı ne?
Hmm.
Evet, bazıları çıkartamadı. Ama bir tane öğrenci vardı, Zeynep öğrenci, bunu öpüyorum böyle. O ben ne koyduysam, nasıl deney yaptıysak hepsinin tadını bildi ya.
<laughs> O bence görmüş hocam, görmüş o.
Çok hassastı mesela onun. <laughs> Hayır, görmemişti. Ama bir tane öğrencim de hiçbirinin tadını algılayamadı mesela.
Hepsini elma mı dedi hocam, ne yaptı?
Şey yok yani, mesela sallıyorum şu anda. Elma koyduk armut dedi. Armut koyduk salatalık dedi gibi böyle hep değişik tarzlar söyledi.
O değilmiş.
Değişik besin isimleri söyledi. Yani aslında bizim bir şeyin tadını algılayabilmemiz için tükürükte çözülmesi gerekiyor bir. Kokusunu algılamamız gerekiyor iki. Mesela salatalık çok kuvvetli bir kokuya sahip, doğru mu?
Hı hı.
Salatalığı kestiğinde hemen kokusundan anlıyorsun zaten.
Direkt.
Mesela onun kokusunu olmadan onun salatalık olduğunu algılayabilecek misin?
Hocam üçüncüyü unuttunuz. Görme. Görmedikten sonra da oluyor.
Dur, geleceğim şimdi. Daha bitmemişti. Üçüncüsü de dediğin gibi görme yani. Görmezsek biz onun ne olduğunu net bir şekilde algılayamayız. Aynı şekilde besinlerin sıcak veya soğuk olması da bizim tadını algılamamız için önemlidir. Mesela çorbayı bilmiyorum gerçi zevkten zevke göre değişkenlik gösterebilir ama genelde sıcak içilir, doğru mu?
Aynen.
Sıcak olmadığı zaman onun tadı birazcık sana kötü gelebilir.
Evet.
Bu özellikle hastalık dönemlerinde çok etkilidir. Hasta olduğumuzda da hem bizim tükürüğümüz hem kokusumuz biraz böyle salgılanması az olacağı için, net çözünme meydana gelmeyeceği için biz kokusunu alamadığımız için de tadını net bir şekilde algılayamayacağız ve besinler bize çirkinmiş gibi gelecekler.
Tamam.
Hemen dilimizin bir yapısına baktığımızda bu ne biliyor musun Muratcığım? Dilimizin üzerinde bulunan böyle nokta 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 yapılar var dedik ya. Neydi bunların ismi?
Hı hı. Poli palipanna papilla papanna <laughs> söyleyemedim.
Papilla. Bu papillaların her biri yani tat tomurcuğumuz oluyor aslında bu.
Tamam.
Bizim tat tomurcuğumuzda işte farklı tatları algılayan bölgeler bulunuyor demiştik. Mesela şu maviyle bulunan bölge tatlıyı algılıyor.
Şuradaki.
Aynen.
Şuradaki.
Evet, tatlıyı algılıyor. Sonra şu açık maviyle bulunanlar mesela tuzluyu algılayanlar oluyor. Şu yeşil umami dediğimiz rengi algılıyor. Pardon, ekşiyi algılıyor. Şu kahverengi umami dediğimiz rengi besinin tadını algılıyor. Her biri böyle birbirleriyle özelleşmiş halde bulunuyor.
Tamam.
Normalde bizim dilimizin her tarafında arkadaşlar şu anda biraz muallakta doğru mu yanlış mı falan diye de bizim dilimizin bütün her tarafında her reseptör bulunuyor.
Hı hı. Aynen.
Ama sadece bazıları bazı bölgelerinde daha fazla sayıda bulunuyor.
Tamam.
Mesela dilimizin ön kısmında tatlıyı algılayan reseptörler fazla.
En sevdiğim.
Aynen. Yan tarafında tuzluyu algılayanlar fazla. Arka yanda ekşiyi algılayanlar fazla.
Nekrotik.
En arkada acıyı algılayanlar fazla. İşte tatlı ile acı arasında da umami dediğimiz renk algılayanlar fazla olmuş oluyor.
Tamamdır.
Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey hangisi nereye algılıyor onu bilmek ve bütün tat reseptörleri dilimizin her yerinde bulunuyor.
Hı hı.
Sadece bazı bölgelerinde özelleşmiş daha fazla sayıda bulunuyor.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır hocam.
O zaman tat da bittiğine göre anlaştık mı? Bir sıkıntı yok.
Anlaştık hocam. Evet, yok.
Peki.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.